Kim patlatacak bakalım?
Benimki de patlat.
Patlatamadı. Şimdi sıra Sena'da. İkisi de patlatamadılar.
Patlatıyordum.
Patlatamadınız. Şimdi süt paketlerini patlamaya üstüne zıplıyorum işte.
Buraya mı patlıyorsun? Ben yavaş koşuyordum o zaman.
Rastgele zıplıyorum. Git geri, git geri. 3 deyince gelin.
Sen benimkini patlatacaksın.
Evet, Serra'la Sena geliyorlar. 1, 2, 3.
Küçüklüğümüzdeki canlandı.
Bakalım kim patlatacak? Kim patlatacak? Çok heyecanlı.
Şimdi benimkini de patlat.
Fosladı. Şimdi Sena patlatacak. Hadi Sena.
Benimkini de patlat. Küçüklüğümüzdeki gibi.
Hadi Sena.
Aa.
Serra hadi onunkini de patlatacakmışsın üstüne zıplayıp.
Yok.
Hadi.
Alttan patlıyor sana.
Patlat işte Sena. Aa, ikisi de patlatamadı. Şimdi ben deniyorum.
Oh!
Şimdi sıra bende. Evet, şimdi sıra bende. Ben patlatacağım.
Sen almış annem almış.
Bu sefer olacak. Bir. Dur.
Aa, renklerinde.
Dur bakayım patlatabilecek miyim?
Bu ama poşet gibi.
1, 2. Ah, patlattım. İnanamıyorum. Gerçekten patlattım. Patlattım bak.
Ödüm koptu.
Bak gördün mü? Ne oldu?
İçinden kirler çıktı ağzıma.
Tükür çalkalı. Niye öyle?